Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. İşte yeni gelen süper şehir saldırısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Gel.
Ah, Ela gitti. Ela'ya şöyle bir davet ediyorum.
Ya bana neden anlattın?
Tamam arkadaşlar, şimdi hazır verelim. Ben de sizinle ilk defa oynayacağım valla. Size yemin ederim. Büyük savaş kutusunu da açalım beraber arkadaşlar. Güç puanı geldi.
Bir.
Boş ver. Hazır vereyim. Verdin misin sen?
Evet, önceden verdim. Bu ne lan?
Ne var?
Dinozor var.
Nasıl? Nerede dinozor?
Görmedin mi ya? Ne?
Oha. Oha. Bu nasıl bir şey? Şunu öldürün. Aa, canım gidiyor.
Bu.
Öldüm. Gerçekten arkadaşlar çok zor. Şu canavar. Al sana. Allah. Şuna füze saldırısı. Oo, füze saldırısı.
En büyük hasarı ben veriyorum.
Yüzde üç kaldı ve kazandık.
Yes. Hasarı ben verdim lan.
Kaç kupa verdi?
Hmm.
Hadi kupa. Aa, sıfır kupa mı verdi? Nasıl? Sıfır kupa verdi arkadaşlar.
Yeni bir şey var. Ödüllerden büyük kutu açacağım. Neyse açmayacağım.
Bana gelmedi.
Bir tane daha oynayalım. Ben hazırım.
Bana gelmeyen büyük kutu açtım. Savaş kutusunu açtım ben. O zaman ben şehir saldırısını pek sevmedim.
Hazırım. Ben sevdim yani bir tane.
Ben elmas kapmaca mı oynasak ödül avı mı?
Ödül avı.
Biz arkadaşlar ödül avını çok seviyoruz. Ay.
Şans bile bileziğimi takayım ve kazanacağım.
Oo, sanırım güçlü takımlar var. Alın o yıldızı. Hemen insan ölünür mü? Hemen insan. Şimdi siz görürsünüz. Al bakayım al sana. Benim de Jess'im var. Ha? Ben de bin kupayım. Öldürün şunu altından anlasını. Çok kötü sıkıyor arkadaşlar bu da. Öldürdüm iyice. Biz öndeyiz şu anda. Onlar da şöyle. Oha. Haberim yoktu. Hii, öne geçtiler arkadaşlar. Hemen öldürmemiz lazım. Şöyle savaş. Savaş hareketi. Uhu. Arkadaşlar oynayan bilir bunu. Vallahi çok zor ya. Bizim en sevdiğimiz yer bir de ödül avı. Oynadığımız daha çok şey yani. En çok ödül avı mı oynuyoruz diye sorarsanız biz evet en çok. Şunu öldürürsek bu oyun el bizim. Gitti. Bir sürü yıldızım vardı.
Abo. Doktor. İki eksi kupa. Abo.
Neyse arkadaşlar.
Tekrar oyna.
Videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik, bir daha oynayalım.
Geldik arkadaşlar.
Gelmedik.
<laughs> Sus ya.
Ya bir daha.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Gelmedik, bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım. Bir daha oynayalım.
Görüşürüz. Bay bay.